Şimdi öncelikle Suriye'yi sadece coğrafik olarak Suriye üzerine tek okumamak gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü özellikle hegemon güçlerle, dış güçler dediğimiz Amerika'sı, yine Avrupa'nın bazı ülkeleri, İngiltere ve İsrail, Orta Doğu'da özellikle Suriye'de yeni bir model yaratılmaya çalışıyor. Çünkü biliyorsunuz son 200 yıllık süre içerisinde bazı modeller yarattılar. Örneğin Sykes-Picot anlaşmalarıyla birlikte yeni oluşan Suriye'de, Orta Doğu'da yaratılan ulus devlet sistemi çöktü. Üçüncü Dünya Savaşı'ndaki kaosunu ele aldığımızda bu sistemin aslında çöktüğünü görebiliyoruz. O nedenle aslında Suriye'yi onlar arasında yeni bir model olarak ve Orta Doğu'da bundan sonra bu model üzerinde yeniden inşa edilmeye çalışılıyor. Tabii yine arkasında İngiltere'nin, ABD'nin, Avrupa'nın birçok ülkesi olduğu gibi özellikle İsrail üzerinde bunu inşa etmeleri haliyle tartışılıyor, biliniyor. Bununla birlikte aslında Suriye'de hegemon güçler arasındaki oluşan modelin bölge ülkelerinde, özellikle Türkiye gibi, yine İran gibi, Suriye ve Irak gibi ülkeler, bölge ülkelerinde de aslında bu işin yaratılan bu statünün, bu statüko sisteminin herhangi bir şekilde değiştirilmesi konusunda da bir direnç gösteriyor ama görülüyor ki bu konuda da çok fazla bir direnç gösterilmeden karşı da koyamıyorlar. Ama bunları hepsi, bütün bunları bir araya getirdiğimizde Suriye'de odaklandığını görüyoruz. Örneğin Suriye'de şu an özellikle Türk Devleti'nin, Hakan Fidan'ın sıkça açıklama Suriye hakkında işte sözüm ona geçici hükümet dedikleri işte HTŞ yapısı Colani hakkında yapılan açıklamaları onların bir temsilcisi olarak rol oynaması tabii ki anlaşılıyor. Çünkü Suriye'de şu an gerçek anlamda alternatif tek bir güç var. O da özerk yönetimin gücünün olduğunu biliyoruz. Bunların çeşitli, yani bu anlamda çözüm odaklı olmayan özellikle tek bir rejim üzerine yeni Colani ile birlikte yeni bir Suriye oluşumu Türkiye'de özellikle Hakan Fidan'ın kafasındaki politikaya baktığımızda herhangi bir farklılıkları gözetmeden, demokratik bir yapıya sahip olmadan tekçi bir rejimin kurulması onlar için daha faydalı olarak görüyorlar. Ve bu anlamda da ciddi bir korku da var ve korkuların nedenleri de var. Hemen bunlar da aslında sahadayız, buradayız ve çok net olarak da korkuların nedenini de açıklayabiliriz. Örneğin Colani ya da HTŞ yapısı ya da geçici hükümet dedikleri Şam'da şu an oturan bu yapının Suriye'nin genelinde nüfus ettiği oran bellidir. %30'u geçmez.
Evet.
Halk desteği yok. Halk desteği olmayan bir yapıdan bahsediyoruz. Askeri olarak da aslında HTŞ'nin işte Suriye'nin eğitim donattığı çete yapıları ve HTŞ güçleri dediğimiz o askeri yapının o da %30'dur. Ama özel yönetimin şu an Suriye'nin genelinde, sadece Kuzeydoğu Suriye için demiyorum, Suriye'nin genelinde %70 gibi bir orana sahip bir hak desteği var. Aynı zamanda savunma güçleri olarak işte örneğin HTŞ ile mukayese edilmeyecek kadar 100 bini aşan bir askeri gücü ve bu askeri gücün yarısı kadın savaşlardan, YPJ'den oluşuyor. Böylesi bir durumda özel yönetimin söylediği şey bana göre çok önemli. Hani demokratik entegrasyon modelini öngörürken işte bu oran var aslında Suriye'de gerçek anlamda hak desteği olan, taban olan bir siyasi yapının, bir sistemin ortak bir Suriye inşa etme çabası ve bunun üzerine politika üretmesi, bunun üzerine diplomasi yürütmesi son derece önemli. Ama şunda da çok iyi anladık. Örneğin Haseke'deki 8 Ağustos'ta yapılan birlik konferansı.
Konferans var.
Bu son derece aslında mesajı çok netti. Çünkü Colani daha önce böyle bir konferans yapmayı denedi. Kimse gitmedi. Ama bu mesajla birlikte Colani ve Hakan Fidan ya da Türk tarafı dediler eyvah eyvah Suriye elden gidiyor. Zaten bunu diplomatik ya da şeyle meşruleştirmek kılıfıyla şimdiye kadar yamalamaya çalışıyorlardı. Bu konferanstan sonra aslında çok iyi anlaşıldı ki Suriye'nin temel tek bir alternatif güç varsa o da özel yönetimde kaldı ki zaten bölgede de çok rahat görebiliyoruz.
Aslında tek alternatif güç diye vurguladın. Bir yandan da sahici, gerçekçi çözümün geçtiği model de özerk yönetim modeli. Tam da bu noktada belki son Haseki'de yapılan konferans öncesinde Ulusal Birlik Konferansı yapıldı. Tüm bu belki tutum Buluşmalarından sonra Türkiye'nin tehditlerinin de devreye girdiğini görüyoruz. Hakan Fidan'ın Suriye politikasına da işaret ettin. Neyden korkuluyor bu kadar ya da Colani neden bu kadar ayakta tutulup tekçi bir Suriye dayatmasında bulunuluyor?
Nuri, az önce aslında ifade ettiğim şey şu. Çünkü Suriye bir model olarak görülüyor.
Evet.
Hem Kürtler ya da özel yönetimin Suriye'de yeni oluşacak Suriye'de örneğin demokratik olan, merkezi olmayan, bütün hakları kapsayabilecek bir Suriye modeli bu bölge ülkeleri için son derece onlar için korkutucudur. Çünkü onlar var olan statükonun değişmesini istemiyorlar.
Evet.
Özellikle Türkiye Devleti'nin Suriye'deki böyle bir modelde korkuyor. Ve bunu son dönemde daha rahat anlayabiliriz ki örneğin o konferans Suriye, Türk devletinin son derece işte korkularına neden oldu. Çünkü sadece mesele Suriye değil, Suriye'de oluşacak durum ya da oluşacak model onlar için de kendileri için bir tehlike olarak görüyorlar. Çünkü politik öngörülerinde ya da yaklaşımlarında kapsayıcı, bütün hakları bir arada tutabilecek demokratik bir anlayışlar olmadığı için şimdi tekçilik statüsü ellerinden gideceğinden korkuyorlar. O nedenle çok fazla Suriye'ye müdahale ediyorlar. Çok fazla Kürtlere müdahale ediyorlar. Kürt düşmanlığı politikası zaten 100 yıllık bir inkar ima politikası var. Bu hani tarihsel bir düşmanlık var Kürt halkına. Aynı zamanda yeni oluşacak Orta Doğu'daki bu durum ya da Suriye'deki oluşacak sistemde Kürtlerin elde edebileceği herhangi bir statü bölge halkları için, bölge devletleri için, özellikle ulus devlet sisteminde kendi yönetmeye çalışan, aslında yıkıldı, ulus devlet sistemi yıkıldı ama hala da bunu sürdürmeye çalışıyorlar. Özellikle Türk devleti için son derece kendileri için tehlike görüyorlar. Oysa Türk devletinin aslında yapması gereken şey bellidir. Gerçek anlamda Suriye'de Kürtlerle ve buradaki halkla birlikte ortak hareket edebilirse Türkiye'nin geleceğini bunun üzerinde de inşa edebilir. Maalesef bu görülmüyor. Tutulmuşlar işte dahil olmasında Hakan Fidan ya da Türk Devleti'nin ve Ahmet Erşara dediğim işte Colani'de onların mantığıyla konuşuyor. Bir nevi teslimiyeti dayatıyorlar. Yani %71 halk desteği olan ve 13 yıllık bir sistem, demokratik sistem kuran bir özel yönetim kim kime teslim olacak, kim kime dahil olacak?
Ve bunu bilerek var olan sistemi, işte eskide Baas rejimi, şimdi de aynı kılıfla, aynı elbise değiştirerek biraz daha bu işin yani Baas rejiminin sağ versiyon rolunda Colani işi yeniden meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Bu da tutmayacağını biliyoruz. Aslında nerede biliyoruz? Birçok örnekleri var. Örneğin Tom Barak tekçi olmasıyla bu tekçi zihniyetinin sıraladığında özerk yönetim buna karşı çıktı. Bu Suriye sosyolojisine uygun olmadığını söyledi ve geri adım atmak zorunda kaldı. Dürzilere teslimiyeti dayattılar ve geri çekilmek zorunda kaldılar. Özerk yönetimi şeyde sürekli baskı yapıp işte uluslararası diplomasi alanında diplomatik şeylerle önlerini engelleme, yine bölgede ciddi provokasyonlar da var şimdi. Örneğin son dönemlerde birçok bölgede DAEŞ hücreleri tekrar hareketlendi, saldırıya geçtiler. Colani'ye bağlı, yine Türk devletine bağlı çeteler birçok noktada saldırılar, girişimler var. Bu tür provokasyonlar var hem diplomatik anlamda hem de askeri anlamda. Şu anda bunu yapmaya çalışıyorlar. Bu tutmayacak çünkü mevcut bu mantıklarıyla ya da mevcut bu yaklaşımlarıyla Suriye'yi daha fazla ne kadar kaotik bir döneme koyabilirim, ne kadar istikrarsızlığı geliştirebilirim üzerine bir politika üretiyorlar ve bu politikanın da tutmadığı için yıllardır tutmadığını gördüğümüz gibi şimdi de tutmayacak. Durum şu an böyle çünkü provokasyonlar şey var ama önemli bir nokta daha var. Özerk yönetimin özellikle önümüzdeki süreçte aldığım bilgilere göre Suriye'nin geneli için bir kongre hazırlığı var. Bu son derece önemli çünkü Haseke'de yapılan konferansın o konferansta verilen mesajın daha Suriye'nin genelini kapsayabilecek bir kongre olacak. Ve bu aslında uluslararası diplomasi ya da diğer dış güçlerin politikalarını, hesaplarını da boşa çıkartabilecek, olumsuz anlamda boşa çıkartabilecek bir durum gelişebilir. O yüzden sadece masa başında Suriye'ye bakılmamak, masa başında Suriye sorunu çözülmeyeceğini bilmek gerekiyor.
Evet. Sanırım bunun örneklerini de yaşadık daha önce Cenevre'de, Soçi'de sık sık özerk yönetimi vurguladığı bir nokta da Suriye'nin sorununu Suriyeliler çözebilir. Son dönemde de özellikle sık sık bunun altını çiziyor özerk yönetim.
Kürtlerin mevcut durum, hani bahsettiğimiz Üç Dünya Savaşı'nda Kürtlerin dahil olmadığı hiçbir yerde çözüm geliştirilemeyeceği çok açık bir şekilde göründü.
Evet, az önce bahsettiğim bu mesela Soçi ya da Astana görüşmeler, bunlar çöktü. Bunlar hiçbir o kadar karar alınmıştı, o kadar zirve yapıldı. Şu an hiçbiri yok. Ve hiçbir karar da uygulamadı. Çünkü Kürt halkı, Kürt realitesi dışlandı. Şimdi şöyle bir örnek vermemiz gerekebilir. Şu an Bakuri Kürdistan'da ve Türkiye'de Önder Abdullah Öcalan başlatmış olduğu demokratik çözümü ve demokratik toplum ve siyaseti aslında şu an Suriye'nin genelinde de, Irak'ta da ve İran'da da yani sahada çok rahat görebiliyoruz.
Evet.
Geniş bir alan açıyor. Geniş bir siyaset yapma alanı açıyor ve bu diğer daha önce Orta Doğu üzerinde hesapları olan, aslında biraz işin içinde ideolojik olarak bakan, ekonomik çıkarlar olarak bakan ya da Tom Barrack'lı diplomatların tüccar mantığıyla bakan güçlerin de hesaplarını çok rahat bozduğunu ve engellediğini de görebiliyoruz.
Sık yapılan yorumlardan biri de bu senin dikkat çektiğin belki Önder Apo'nun barış ve demokratik toplum çağrısı ardından gözler bir yandan da Kuzey ve Doğu Suriye özellik yönetimine, Rojava'ya, Suriye sahasına çevrildi ve ardından Hakan Fidan'ın tehditlerini gördük. Yapılan bir yorum da şu: Suriye'de sürüncemde bırakılıyor bu süreç. Orada belki demokratik entegrasyondan Türkiye'nin anladığı bir teslimiyet ama esası o değil. Buna dair neler söylenebilir? Nasıl bir yansıması var?
Yani özellikle özerk yönetimin mevcut politikası, yani Suriye ile kıyasladığımızda, Suriye genelinde kıyasladığımızda bir tarafta Colani'nin ya da Suriye, Şam'da bulunan geçici hükümet olarak bir rejim var ya da bir yönetim şekli var ve özerk yönetimin kurduğu demokratik bir sistem var ya da demokratik bir rejim var.
Evet.
İki sistem var şimdi. İki ya da diğer deyişle anlaşılması açısından iki hükümet var şu an Suriye'de. Diğer şeyin aslında hem Colani'nin sıkça dillendirdiği bir de Türk Devleti tarafından özellikle Hakan Fidan'ın sıkça ifade ettiği hatta baskıladığı, dayattığı şey olma, dahil olma. Şimdi örneğin Kasse'de HTŞ yapısına nasıl dahil olacak? Ortada bir ordu yok ki.
Evet.
Hangi orduya dahil olacak? Ya da kim kime dahil olacak? Bu zaten hayali bir şeydir yani.
Olmayan bir orduya burada entegrasyondan da bahsedemezsin. Yani entegre olması için iki gücün bir varlığı olacak ve birbirlerini tamamlayacak ve şey olacak. Şimdi burada aslında sahada makul olarak tartışılan şey KSD'nin mevcut olan donanımı, savunma sistemi sadece Kuzeydoğu Suriye için değil, Suriye'nin tamamı için bir savunma gücü, bir savunma ordusu olma durumu var. Bu en uygun bir çözüm şey olarak görünüyor. Diğer şeyde şimdi Colani'nin ya da Şam'da kurulan bir geçici bir hükümetin sadece kağıt üzerindedir. Resmiyette bir meşrulaştırma adı altında bir kağıt üzeri bir hükümet kurulmuş. Ama sahada böyle bir hükümet de yok. Ve bir halk desteği olmayan bir şey yapan, gücü olmayan bir hükümetten bahsediliyor. Ama gerçek anlamda sahada sosyolojik olarak, siyasi politik olarak bir güce sahip olan, %70'lik bir hak desteğine sahip olan bir özel yönetim var. Şimdi bu iki gücün ya da mukayese daha belki yapılması yanlış olur. Ama bu iki yapının birbiriyle Suriye'yi inşa etmek ayrı bir şeydir. Böyle devasa bir gücü de aslında hak desteği olmayan bir yapıya entegre etme ya da ona Hakan Fidan'ın deyimiyle teslim etme nasıl bir siyaset olabilir ya da nasıl bir politika olabilir? Bu düpedüz Türk Devleti'nin, Hakan Fidan'ın mantığıyla Suriye'de çözümsüzlüğü dayatmadır.
Evet.
Var olan müzakere çabalarının, özellikle müzakere çabalarının, diplomatik çabalarını sekteye uğratma ve tıkatma oranıdır. Durum bu, özellikle Suriye'deki şey.
Yani kaosu sürdürme, zamana yayma girişimi var. Evvel sana şunu da sormak, uzun yıllardır aslında Rojava'da, Suriye'de sahada takip ediyorsun siyasi güncel gelişmeleri, askeri gelişmeleri. Sen aslında değerlendirmelerinde altını da çizdin ancak Suriye'de Kürtler görülmeden, belki kimlik, kültürel hakları, varlıkları tanınmadan bir çözüm mümkün mü? Sanırım Türkiye'nin dayattığı biraz bu.
Sadece Suriye için değil, Orta Doğu'da bu mümkün değil.
Evet.
Çünkü Orta Doğu'da var olan Kürt sorunu eğer hem bölgesel hem de uluslararası bir yaratılan bir sorunsa ve bu sorunu görmezden gelen hiçbir politika başarıya ulaşamaz.
Tutmayacak.
Ve yıllardır aslında biz bunu görüyoruz, bizzat şahitlik ediyoruz. O nedenle şu an Orta Doğu Yani tekrardan yeni bir dikta rejimiyle 200 yıldır yapılan ulus devlet sistemiyle tekrardan yeni bir karanlığa gömülecek. Yine de savaşın, işte kaosun, o sistemin içinde barındıran o dış güçlerin politikalarına kurban olacak. Ya da aslında Önder Abdullah Öcalan'ın öngördüğü, ifade ettiği yol haritası üzerine yeni bir Orta Doğu Rönesansı olacak ve merkezinde gerçek anlamda Kürtler var. Kürt halkının mücadelesi var ve o açığa çıkarttığı değerler var. Eğer bugün Orta Doğu'da Kürtler ismini kullandığında da Kürt halkının savunduğu değerlerinden bahsettiğinde şu tanım hemen akıbetinde kullanılıyor. Yani Kürtler aslında bugün insanlığın, halkların demokratik değerlerini savunduklarını bütün dünyaya söylediler ve çıkarttılar. Şu anki mücadelelerin ulaştığı düzey son derece önemlidir. O nedenle Kürtsüz ya da Kürtleri görmezden gelen hiçbir politikanın başarılı olamayacağı şimdiye kadar görüldü ve bundan sonra da olamayacağını da bilmemiz gerekiyor.